Hoş geldin.
Normal mi bu güzellik?
Çok güzel. Çok çok güzel.
Kızım, canımın içi. Balım. Nasıl güzel değil mi? Ya yarışmaya girse bu birinci rahatça olur. Çok çok güzel. Çok anlamlı, güzel bakıyor. Şimdi bunun bir ikinci numarası var. Bunun yarısı kadar. Zırıl zırıl deli bugün. Yemek yerken musallat oldu. Benim bu kızım çok akıllı bu. <laughs> Oh, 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 dünyalar tatlısı yok. Bunu al da götür yerine götür hadi. Yemek yerken biraz et falan verdim. Kudurmuş gibi ya böyle. Bir de doymuyor da. Parmaklarını falan ısırarak falan böyle. Bir de minicik dili var. Bir de yalıyor malıyor falan. Bayağı kepazelik çıkarttı yani. Olaylar anlatılacak gibi değil. Bir aşağı koşturuyor, bir yukarı. Bir anda samimi olduk. Ciyak ciyak bağırıyor yemek istediğinde. Bunun aynısının küçüğü, evet. Ama deli bakanı bunun.
Evet.
<laughs> Yani alenen deli bakıyor. <laughs>
Videosu var. Görebiliriz.
Bir de patik var. Köpek. Normalde sakin bir hayvan. Dün beni gördü, cinnet geçirdi böyle. Üzerime sıçrıyor, atlıyor böyle. Nefes nefese kaldı, delirdi yani. Ne yapacağını şaşırdı böyle. Yerinde zıplıyor. <laughs>
Yani kuyruksa kuyruğu görünmez oldu artık.
Motor gibi kuyruğu. Gel benim kızım, gel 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 gel. Oh, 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 oh.